Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Galatasaray against Fenerbahce.
Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu doksan dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Tehlike yaratabilir. Kurtulmayı başardı. Tehlikeli bir pas.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenek
Icardi. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Tertemiz dokunuş.
The goal scorer for
Muhteşem bir vuruş.
kaliteli bitirdi.
Galatasaray after eight minutes is number nine, Mauro Icardi.
Kontrolü hiç kaybetmedi. Müthiş bir golle performansını taçlandırıyor.
Mauro Icardi. Mauro Icardi.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Çok güzel okudu. Takım arkadaşını yolladı. Önünde bir boşluk buldu. Kaleciyle teke tek. Tehlikeli ve şut! Victor Osimhen mükemmel bir gol, harika bir gol, enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen. Coştular resmen, durmak bilmiyorlar.
The goal scorer for Galatasaray after fourteen minutes is number forty-five,
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Evet, modern futbol böyle bir şey.
Osimhen.
Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor.
Osimhen.
Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Osimhen.
İşler epey kolaylaştı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Oosterwolde topu uzaklaştırmayı deniyor. Sert ve planlı bir baskı. Galatasaray hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı ve iki sıfırlık skorla kontrolü eline aldı. Fred topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Gabriel Sara ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Olmadı, anlaşamadılar. Kafasını kaldırdı ve topu ileri yolladı. Çok güzel bir top. Pas isabetsiz. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Fred. Kerem Aktürkoğlu kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Sanchez. Galatasaray isabetli paslar yapmayı başardı. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Tutacak birini arıyor. Üstten yolluyor. Yakınında rakip yok. Nefis bir müdahale. Kullanacakları ikinci korner bu. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. Ve ilerliyor. Tam koşu yoluna attı. Enfes oyun kaleye. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Two added minutes has been indicated.
Gabriel Sara. İlginç bir top geldi. Ustaca müdahale. Çok etkili. İşte şu. Top ağlarda. Farkı iyice açıyorlar.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
The goal scorer for Galatasaray, number nine, Mauro Icardi!
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Mauro Icardi! Mauro Icardi!
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Açıkçası karşılaşmanın böyle geçeceğini neredeyse kimse beklemiyordu.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
And a fantastic first half from our boys.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
More action from the second forty-five coming soon.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz. Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor. Galatasaray maçı kontrol eden taraf üç sıfır.
Substitutions taking place.
İkinci yarı başladı. Topla buluşan Victor Osimhen. Oosterwolde. Kerem Aktürkoğlu. İstediğini bulamadı. Sola doğru bir top. Aradan bir pas. Ve topu karşılıyor. Güzel bir müdahale. Güzel bir pas geldi ve müdahale geliyor. Sol kanada oynadı. Vites yükseltiyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Fred. Marco Asensio. Sağ kanada oynadı. Yakında arkadaşı var mı? Vuruyor. Kusursuz bir gol. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
The goal scorer for Fenerbahce after sixty minutes is number seventeen.
Gerçekten başardı.
Fenerbahçe mücadeleye tutunmak için çabalıyor. Hala bir şeyler olabilir. Çok güzel oynadı. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Açık bir faul. Güzel karşıladı. Şut geldi. Ve top boşta kalıyor. Icardi. Fırsat yaratmayı başardı. Büyük şans. Top ağlarda. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Kerem Aktürkoğlu kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı.
The goal scorer for Fenerbahce after seventy minutes is number nine.
Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Fenerbahçe maça dönmek için büyük bir adım attı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Oyunu iyi açtı. İlerliyor.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geç ve şut! Eyvah eyvah! Bu ne kadar pahalıya patlayacak bakalım.
İrfan Can Kahveci kafasının içinde kutlamaya başlamıştı muhtemelen. Kalecinin ne yaptığını hala kavrayamamış gibi. İnanılmaz bir kurtarış.
Substitution in progress.
Fenerbahçe hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi. Bunu bir süredir bekliyorduk. Oyuna iki yeni forvet oyuncusu alındığına göre hoca gol ya da goller istiyor. Bu açık ve net.
Hoca kartlarını açık oynuyor. Ne istediği ve takımından ne beklediği gayet açık.
Evet, çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Ve maçta heyecan dolu bir an.
Evet, dikkatsizliğe biraz da panik eklenince böyle bir müdahale ortaya çıkabiliyor demek ki. Pek hoş bir durum değil.
Ve gol! Durum eşit. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Evet Gökhan, çok net. Baktı, vurdu.
The goal scorer for Fenerbahce after eighty minutes is number seventeen.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Açıkta yakalıyor. Büyük şans. Gol! Galatasaray'ın golü. Yeniden öne geçiyorlar. Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
The goal scorer for Galatasaray after eighty-four minutes is number nine, Mauro
Bunlar prova edilmiş. Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Icardi.
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Mauro Icardi.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
Mauro Icardi.
Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Galatasaray artık önde.
Azimlerini ve kendilerine ne kadar inandıklarını bir kez daha görmüş olduk. Üstesinden gelemedikleri zorluk yok gerçekten. İnanılmaz bir şey.
Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi. Güzel bir yerde çok güzel yakaladı.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Six added minutes has been indicated.
Pasını verdi. Sanchez güzel uzaklaştırdı. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Oosterwolde. Skriniar. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi.
Please put your hands together, everyone, and give our boys a round of applause for a job well done.
Icardi hat-trick yaptı. Bugün gerçekten efsane oynadı. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar, karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.